Merhaba, bugün de sizlere yine güllerin arasından sesleniyorum. Şöyle güllerin arasına gireyim ve güller arasından ne aklıma geldi biliyor musunuz? Edebiyatımızdaki gül bülbül aşkı. Bilir misiniz edebiyatımızdaki gül bülbül aşkını? Anlatayım mı? Hadi anlatayım çünkü bu güller arasında anlatılacak en güzel şey budur diye düşünüyorum. Şimdi bir beyaz gülün üstüne bir bülbül her gün gelir şakır. Ona nameler söyler, aşkını anlatır, içten nasıl derinden nasıl derinden ve böyle döner etrafında. Ve bizim beyaz gül bülbüle bir türlü pas vermez. Ve bir gün yazık böyle etrafında dönerken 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 ve onun dikeninin üstüne düşer ve ölür. Ve onun kanı bütün o beyaz gülün üstünü kaplar. İşte o nedenle böyle aşıklar birbirlerine kırmızı gül verir. Gül bülbül aşkı buradan gelmektedir. Evet, sevgili arkadaşım, meslektaşım, branştaşım, Fundacığım demişti ki bu güller nasıl oldu Nilüfer, bir paylaşımını bekliyoruz. Bilmiyorum geç mi oldu, erken mi oldu ama işte beni izlemeye devam edin. İzlerseniz <laughs> alırsınız. Evet, bu güller nasıl oldu? Şimdi hani diyemeyeceğim ki bir başkası yaptı değil maalesef. Yani ben hiçbir zaman için işte ben hani yaptım, proje benim şu bu demesini sevmem. Bir 5-6 sene öncesinde olsa hiç sevmezdim, hiç demezdim ama artık şu anda böyle herkesin işte ben, ben, ben demesinden yani doğru bir şey varsa onu da söyleyeyim. Çünkü bizler şu şekilde yetiştik hiçbir zaman için işte sen kendini övme. Anneciğim hep öyle der, kulakları çınlasın, işte başkası seni övsün. Aslında doğru, katılıyorum. Evet, sen kendine ne kadar ben, ben, ben desen de bir başkasının düşüncesi değil mi? Olduktan sonra önemli değil. Yani önemli olan karşıdaki kişinin düşüncesi. Ama bu güllerin bu şekilde olmasındaki proje benim. Nasıl benim? Şimdi bu eve ilk geldiğimizde sağ olsun işte Mimarlar ondan sonra işte bahçe düzenlemeci falan geldiler, yaptılar. Şimdi altta bu güller benim balkonumda ama aşağıdan geliyor. Ve yaptıklarında çok yakın. Dedim ki ben şuradan dedim birkaç dal alsam dedim. Bunu yöneticiye söyledim. Çünkü tek başıma oturmuyorum. Site içerisinde oturuyorum. Herkesin hakkı var ve herkes dedim almak istiyorsa alsın. Yani güzel olsun her taraf. Sonra işte bir engel. Maalesef ki hayatınızda bu şekilde engellerle karşılaşıyorsunuz. Ha tabii ki bu hani kötü olsun diye değil. Dedi ki bana, hoca hanım dedi, siz bunu alacaksınız ama bu karıncalarla doldurur evinizin içini. O nedenle dedi siz yani bunu dedi almayın, karıncalar olmasın evinizde. Allah Allah dedim ya, öyle mi? Sonra ben düşündüm, karar verdim. Ay yok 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 dedim, tamam ben istiyorum dedim. Yani anneme de sordum, olsun dedi. Yani gülü seven dikenine katlanır değil mi? Madem gülü seviyoruz ona göre de dikenine katlanacağız yani ona göre. Ve daha sonra bu gül geldi, dedim ki isteyen herkes de alsın. Çünkü herkes para veriyor, herkesin hakkı var ve hiç kimsenin hakkı da hiç kimseye geçmesin. Mesela bir komşum var, çok sevdiğim Safiye Hanımcığım. O çocuklardan dolayı almamış. Doğru, çocuklar devamlı düşünsenize bu dikenlerle. Ha, diken denince onu da söyleyeyim. Bu hani kolay olmuyor. Neden? Bu şekilde sardırması. İşte oturduğunuzda bazen eldiven giyiyorum, eldiveni parçalıyor. Bazen giymiyorum, o zaman tırnaklarımı parçalıyor. Hatta bir gün Allah'ım çok gülmüştük. İşte bir pazar böyle uğraştığımda gitmişim, parçalamış böyle. Arkadaş dedi ki kedin mi var? <laughs> Hayır dedim, kedin değil, güllerim var, güller dedim. Tabii gülünü seven dikenine katlanacak. Ve daha sonra işte biz aldık. Mesela yan tarafta da birileri sevmiyormuş. Mesela ikinci kattaki seviyor ama birinci kattaki gitmedikten sonra değil mi? İkinci, üçüncü kata nasıl gidecek? Yani ikinci, üçüncü kata gitmesi için de birinci kattakini çıkarması lazım. Sevmiyormuş. Herkes isteğine göre davranıyor. Ve burası böyle çok çok güzel oldu. Herkes aa ne kadar güzel. Evet, proje benim ama bunlara bakan, zamanını bilen, budamasını bilen, çok sevdiğimiz, yıllardan beri bizimle beraber olan Mustafa'mız var. Eğer o da isterse bir gün onunla da bir çekim yaparız. O şekilde, yoksa ben mümkün değil bunlara bakamam, budamasını, şey yapmasını hiç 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 bilmem. Şöyle yapacağım, evet. <laughs> Ve burası oldu. İyi güzel ama ön taraflarda yok. Ön taraflarda ne yapalım? Ön taraflarda da yapalım. Sağ olsun Mustafa dedi ki, işte hoca hanım dedi o taraflarda dedi olmaz. Yani bu taraf gibi güneş görmüyor olmaz. Ben de dedim ki ya Mustafa sen dik, eğer olmazsa olmuyordur. Evet, gül ekilmek mi dikilmek mi? Size yine bir anlatım bozukluğu. <laughs> Ekilmek mi dikilmek mi? Dikmek değil mi? Evet. Sen dik, olmuyorsa olmuyordur yani, olmaz. Sonra mutfak balkonuna da aynı şekilde aman Allah'ım ne dil döktüm ne dil. İşte hayatınızda mutlaka bu şekilde engeller çıkıyor. Ama siz istiyorsanız eğer, mesela bu konuda benim çok çok sevdiğim, canımdan çok sevdiğim anneciğimin bir engeli vardır bana. Anlatsam hayatta inanamazsınız ve dersiniz ki ha ciddi mi ya <laughs> Nilüfer bu şekilde mi? Hatta yakınlarım bilir, ben bunu anlattığımda diyorlar ki annen ciddi mi? Annemin yanında anlatınca evet diyor, ciddi. Ama tabii şimdi onun da kendine göre haklı sebepleri var. Şeyde, ama ne kadar haklı sebep olursa olsun o konuya sonra değineceğim. Yani bana göre tabii sizlerin de yorumuna bırakacağım. Ne kadar haklı, haksız. Evet. Evet, işte bu güller ama tabii ki bakımı, sulaması bütün bahçenin. Yani işini sevmekle gerçekten çok çok alakalı. Çok severek yapıyor. Ve çok severek yaptığı için de sağ olsun bütün bahçemiz gül gibi. Zaten bir hafta olmadığı zaman Mustafa bahçe aman Allah'ım her taraf gitmiş, mahvolmuş şekilde oluyor. O nedenle işini severek yapmak çok çok önemli. Sizler de işinizi severek yapın. İşini seven ülkesini sever zaten biliyorsunuz. O nedenle işinizi seviyorsanız da çok güzel oluyor. Tabii ki her şeyde bakım, sevgi bir arada olması. Ama ben işte dediğim gibi böyle oturduğumda ha şuradan çıkmış bunu buraya. Bunlar benim eserim yalnız. <laughs> Dolayayım, sarayım. Sarılıyor çok şükür. Ama maalesef ki bu kadar güzellik sadece bir ay kalıyor. Hani sanıyorlar ki arkadaşlar o sürekli bir yıl boyunca veya 6 ay boyunca keşke. Ha, yazın da oluyor ama bu kadar olmuyor. Böyle baksanıza şuna, yani bu sanki şöyle değil mi? Bir şey içerisinde olmuş, vazonun içerisine koyulmuş gibi. Keşke kalsa. Ha, yazın azalıyor. Hatta bir de bunların kesini gösteriyor. İnsan ağlayası geliyor. Nasıl kötü oluyor. Bir böyle budandığında yerlerde. O nedenle her şey bu güller kadar güzel olur inşallah hayatınızda. Yani siz istedikten sonra bütün engelleri aşabilirsiniz, yapabilirsiniz. Yeter ki isteyin.
Ama tabii o size hoş geliyorsa, hani başkasına hoş gelmeyebilir. Hatta geçen gün işte geçiyorlar buradan, diyorlar ki aa nasıl oluyor bu güller? Ben de diyorum ki biz sadece bakıyoruz, böyle güzelliğiyle yaşıyoruz ama onunla ilgilenen asıl sağ olsun Mustafa, ona sorun. Ne zaman dikilir, nasıl yapılır, nasıl olur onları hiç hiç bilmiyorum. Ama bu güzellikler içerisinde yaşattığı için ilk önce Allah'ıma, sonra da burada emeği geçen herkese ve herkese teşekkür edelim. Çünkü herkesin yapması gereken bir görev var. Onu da sevgiyle, aşkla yapıyorlar. Sağ olsunlar. Teşekkür ederiz. Güllerle yaşayalım, aşkla kalın.